Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi bu videoda size yine belli oranlardan bahsedeceğim. Tabi bunlardan bahsederken de hem sizlerden gelen bazı sorulara da cevap vereceğim. Hem de genel olarak bir şeyleri tavsiye edeceğim. Ondan sonrasında da oranlara geçip hızlıca videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Doğaçlama gittiğim için arada başka şeyler söyleyebilirim. Aklıma farklı bir şey gelebilir. Onun için hani vaktiniz varsa videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin için de faydalı olur diye düşünüyorum. Uzatmıyoruz, mevzuya girelim. Şimdi öncelikle bazı arkadaşlar için konuşuyorum. Bunu genelleme yaparak söylüyorum. Kimse üstüne alınmasın. Alınan da kendi tercihi. Şimdi adam buraya geliyor. Burada hiçbir şeye bakmayıp buraya tıklayıp bilgi alabilir miyim diyor. Arkadaşım bak burada her şey yazıyor zaten. Değil mi? Mesela bilgi al, adam aynısını sana yazıyı attığında ne değişiyor? Bak üyelik ücreti diyor, üye girişi diyor vesaire vesaire. Zaten burada her şey yazıyor. Sen zaten buraya gelmeden bu numaraya ulaşamazsın. Yani buraya geldiğinde de bakarsan zaten bilgiyi alırsın. Yani bilgi alabilir miyim? Buraya gelip de bilgi alabilir miyim? Ne demek? Biz bunu çözemedik ama anasını satayım 5 senedir. Neyse bu konuda bir bilgi vermiş olayım. Şimdi ondan sonra da sizlerden gelen bazı sorulara cevap verelim. Nedir? Şimdi mesela dün bir kullanıcı demiş ki işte ilk yarı 0.5 üst, işte 1.5 üst örnek veriyorum, bu oranlarla ilgili bir şey versin. Şimdi aslında bu tarz videolar çekmeye son 2-3 ayda başladığım için hani yıl bitmek üzere diye pek ona girişmedim. Ama hani baktığımda da şu var, örnek veriyorum. Zaten 30-40 tane oran döngüsünden oluşan bir şey. İlk yarı 0.5 üst 1.5 üst örnek veriyorum. Onda da çok az bir şekilde seriler var. Yani orada sizin şunu yapmanız lazım. Bunu kişisel olarak kendiniz yapabilirsiniz. Ay ay, gün gün, işte son 3 haftada 5 haftada ne olmuş diye kendiniz anca bu oranları bulup takip edebilirsiniz. Çünkü çok sık değişebiliyor. Çok sık açıldığı için, çok fazla açıldığı için illa orada %100'lük döngü bozuluyor. Ya da %100 verenler var. E abi bakıyorum 5 kere açılmış. Lan yıl bitmek üzere en fazla bir kere de açıldı. Demek oluyor ki bu 2 ayda bir kere açılacak. Senede de 6 kere açılacak. Hadi bilemedin 8 kere açılacak. Yani senin o oranı bulup oynaman vallahi imkansız. Yani ya da benim onu veriyor olmamın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Ama yarın öbür gün daha kısa süreli de oranlar vermeyi planlıyorum. Yani hem bir yıldır böyle gidiyor diyebileceğim. Hem de diyeceğim ki işte bu son 3 aydır bunlar gidiyor dediğim yerde de size ilk yarıdaki işte 0.5 üstler, 1.5 üstler örnek veriyorum. O oranlarla ilgili de bir takım yüzdeler paylaşacağım. O konuda da içiniz rahat olsun. Bir diğer konu da şu, işte bu oranları bize yazılı verse, valla yazılı vermem. Açık konuşmak gerekirse. Ben oranı bulmak için o kadar uğraşacağım, videosunu çekeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Sen de bir zahmet yaz kardeşim ya. Ya da ben bu tarz video ile ilgilenmiyorum de o zaman izleme. O konuda kararım, düşüncem katı ve nettir. Hani hiçbir şekilde yazarak vermeyi düşünmüyorum.
Emeksiz ekmek olmaz diyorum. Onun için bakıp yazacaksınız. Ve bakıp yazın diyorum. Dediklerime bakmayın. Siz bazen dilim sürüşebilir. 3.10 diyeceğime 3 derim ki demiş olduğum videolar da var. Onun için yazdıklarıma bakarsanız, bakıp yazarsanız sizin için faydalı olur. Yazıp da verince zaten o zaman video çekmenin bir anlamı yok mantık olarak. Yani niye video çekeyim ki o zaman? Yazayım size atayım. Yazıp atsak daha çok soru sorarsınız. İzleyip kendiniz yapın diyorum. Artık vereceğimiz oranlara geçelim. Şimdi ne vereceğim size? Bugün 19 tane oran vereceğim. Şimdi veri tabanını ne yaptım? Bakayım 17. Evet, düne göre yani 17 Aralık'a kadar olacak şekilde güncelleterek tarama yaptırdım. Yani 17 Aralık, yani 1 Ocak'la 17 Aralık arasında %100 giden var yok oranlarından bahsedeceğim ve buradaki 19 tane oranı sizlerle paylaşacağım. Önce yokları vereceğim. Sonra varlarla ilgili devam eden serileri sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde yapıp gideceğiz. Bu sefer vereceğim oranlar sadece MS, yani maç sonucu 1-0-2 oranları üzerinden olacak. Diğer yüzdeleri yine göreceksiniz ama dediğim gibi ben hedef olarak var yok üzerinden gittim. Ona göre mesela bir tanesinde yok diyorum ama 9'da 9 ilk yarı gol gidiyor. Zaten bunları da göreceksiniz. Şimdi var yok üzerinden gördüğünüz gibi böyle. Şimdi burada yapacağınız şey içeren diyeceksiniz. 2 nokta koyuyorum. Bunu 2020 diğer tabloyu kullanıyorsanız da aynı şekilde. Yani illa VIP 2 olmanıza gerek yok beyler. Bunu VIP 1'de de yapabilirsiniz. Yani o konuda da sıkıntı yok. Bu şekilde koyduk. İlk oranımıza geçiyorum. Şimdi sizlere 11 tane KG yok olan orandan bahsedeceğim. Sonra da varları vereceğim. Aynı videoda hem varı hem yoku vermiş olacağım. Kalan sürede yani 15 günlük süre diyelim hemen hemen bu sene için bence bir şekilde size fayda sağlar. Geçelim buraya artık uzatmadan. Ev sahibi 1.11, beraberlik 9, deplasmanda 17 olduğunda ben de 6 kere açılmış, zaten 6 kere açılmış gördüğünüz gibi. 6'sı da KG yok bitmiş. Yok oranını da burada görüyorsunuz. 1.33 ile 1.61 arasında değişmiş. Hepsi ev sahibi kazanmış. Hepsi de birden 1 bitmiş. Ama ben şu an için HTFT videosu çekmiyorum. İlerleyen günlerde onları da çekeriz. Şu an için gördüğünüz gibi bu şekilde ve %100 de ilk yarı 0.5 üst bitmiş. Yani bu oranı takip edecek, not alacak arkadaşlar. Bunların hepsini göz önünde bulundurabilirler. Ama dediğim gibi öncelik ben yok olarak bunları belirledim. Yok olarak sizlere veriyorum. Ev sahibi 1.12, beraberlik 7, deplasmanda 12 oran olduğunda Ben de 9 kere açılmış. Gördüğünüz gibi zaten burada da 9 kere açılmış. 9'unda da ev sahibi kazanmış gördüğünüz gibi. 9'un da ikinci yarısında yine ev sahibi kazanmış. %100 9'da 9 kg yok bitmiş. Ortalama oranında 1.44, 1.70, 1.57 arasında değişen bir kg yok oranına sahip olduğunu görüyoruz. Üçüncü orana geçelim. Ev sahibimiz 1.16, beraberlik 6.50, deplasman 12 olduğunda 11 tane maç açılmış. 11'de 11 kg yok bittiğini görüyorsunuz. Ortalama oran demeyelim. Hatta bakıyorum 1.50 ile başlayıp 2.10 arasında değişen ortalamada 1.60-1.70 civarında bir orana sahip olduğunu görüyoruz. Çoğunlukla birden bir biten bir maç gibi gözüküyor ve çoğunlukla da üst olmaya yakın olduğunu görüyoruz. Dördüncü oranımıza geçelim. Ev sahibimiz 1.40. Beraberlik 5 oran. Deplasmanda 7 oran, pardon yanlış yazdım, affedersiniz. 7 oran olduğunda bakıyorum 6 kere açılmış. 6'da 6 yine kg yok bitmiş. 1.80 ile 2.37 arasında değişen oranlara sahip olduğunu görüyoruz. 6 maçın 5 tanesi de birden 1 bitmiş. Bir tanesi 0'dan 0 bitmiş. Bu da muhtemelen bir kaza maçı. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyor. Örnek veriyorum. Ya işte 5 tane 1 bitmiş. Ben oynadım, alt bitti. Sonra yine birkaç gün sonra bu oran açıldı, yine 1 bitiyor. Yani illaki bunun bir yerde kaybedecek yani. Bu seri bir yerde bozulur. Yani ölümsüzlük gibi düşünmeyin beyler bunu. İlla bir yatma ihtimali var ama düşük bir ihtimal var. Kazanma olasılığı kaybetme olasılığından daha yüksek. Yani bunu bir de bu ayrımı da yaparsanız sizin için faydalı olur. Ben oynadım tutmaz. Seninle alakası yok kardeşim. Sen oynamasan da tutmayabilir. Şimdi mesela bunu kaç kişi oynadı, bu videoyu çektim. Buna göre bir filtre yapmamışsan bu maçın 0 bittiğinde seni ilgilendiren bir durumu yok. Ama sıfırdan sen yine yatmış olabilirsin. Bu filtreye göre, daha doğrusu bu oranlara göre burada gittiğinde evet bir tane kayıp olur ama ikincisinde kazanılabilir. Ben aslında burada gidişatta daha iyi şeyler yapılabilir. Ama burada da biraz zaman ayırmak lazım. Çoğunuz da tembel olduğunuz için doğal olarak orada da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bir diğer orana geçelim. Ev sahibi 2.10, beraberlik 3.10, deplasman 3.60 olduğunda gördüğünüz gibi 6 tane maç açılmış. 6'sı da kg yok bitmiş. 1.66 ile 1.205 arasında değişen oranlara sahip. Gördüğünüz gibi genel olarak alt biten bir maç olarak gözüküyor. Devam edelim. Diğer oranımıza geçelim. Ev sahibimiz 2.15, beraberlik 3.40, deplasman 3.20 olduğunda Yine 6 tane maç açılmış. Bu 6 maçın 6'sı da kg yok bitmiş. Var alt üst ortada gözüküyor gördüğünüz gibi. Ama kg yok için ideal bir maç olarak gözüküyor. 1.95'te 2.25 arasında da değişen oranları varmış. Diğer oranımıza geçelim. Ev sahibi 2.60, beraberlik 2.87, deplasmanda 3 oran olduğunda bakıyoruz. 6 tane açılmış. 6'da 6 kg yok bitmiş. Alt bitmeye yakın bir maç olarak gözüküyor. Zaten 6 maçın 5 tanesi de alt bitmiş gördüğünüz gibi. KG yok bitmiş. Oranına da baktığımızda 1.57 ile 1.83 arasında değiştiğini görüyoruz. Devam edelim. Ev sahibimiz 2.80 olduğunda beraberlik yine o da 2.80 olacak. Deplasmanda 2.50 olduğunda 7 tane maç çıkıyor karşımıza. 7'si de gördüğünüz gibi KG yok bitmiş. Ortalama oranlarda 1.53 ile 1.80 arasında değiştiğini görüyoruz. Yine alt bitmeye yakın bir maç olarak da gözüküyor. Bir diğer orana geçelim. Ev sahibimiz 3.20, beraberlik 3.30, deplasmanda 2.05 olduğunda olmadı. Bir dakika, bir daha bakalım. 3.20, 3.30, 2, 2.05'te 2.20'ymiş. Pardon, yanlış baktım. Buna da bakınca aslında var çıkıyormuş da neyse. Biz 2.20 diyor. Yanlış yapmayalım onu. Tekrar mevzuya geri dönelim. Ne oldu? Evet, 6 tane. Tekrar söyleyeyim oranları. Ev sahibi 3.20, beraberlik 3.30, deplasman 2.20 olduğunda 6 tane eşleşme var. Bu 6 maçta KG yok olarak bitmiş. Gördüğünüz gibi yine alt bitmeye yakın bir maç olarak gözüküyor. Diğer orana geçelim. Ev sahibi 3.30, beraberlik 3.30, deplasman 2.05 olacak. 6 tane eşleşme var. Gördüğünüz gibi 6'sı da KG yok bitmiş yine. Ortalama oranında 1.01, 1.61 ile 1.95 arasında değiştiğini görüyoruz. KG yokla ilgili son oranı veriyorum. Ev sahibi 4 oran, beraberlik 4 oran, deplasmanda 1.66 olduğunda 6 tane eşleşme olmuş. 6'sı da gördüğünüz gibi KG yok bitmiş. Şimdi size buraya kadar ne yaptık? 11 tane oran verdim. Bu 11 tane oranı da KG yok üzerineydi. Aynı videoda devam edelim. 2 dakika durdurayım. KG varlarla ilgili kısmı da ayarlayayım. Var yoku da bu sefer aynı yerde vereyim. Tek videoda halletmiş olalım işi diye düşünüyorum. Bekleyin bir saniye.
Evet, bu sefer de 8 tane kg var oranından bahsedeceğim. Bunların hepsi de 5'er kere açılmış bu sene. 5'er kere açılmasına rağmen de hepsi kg var bitmiş. İlk oran ev sahibi 1.66, beraberlik 4, deplasman 4.20 olduğunda gördüğünüz gibi 5 kere açılmış, 5'i de kg var bitmiş. Ortalama oran 1.61 2.10 arasında değişmiş. Hemen hızlıca ikinci orana geçelim. Ev sahibi 2.37, beraberlik 3 oran, deplasman 3 oran olduğunda yine 5 kere açılmış, 5'i de kg var bitmiş gördüğünüz gibi. Devam edelim. Ne yapıyoruz? Üçüncü orana geçiyoruz. KG varla ilgili ev sahibi 2.50, deplasman beraberlik 3.60, deplasman 2.60 olduğunda yine 5 kere açılmış, 5'i de kg var bitmiş. Genel olarak skorlara baktığınızda bile 2-1 2-2 gidiyor. Ona göre de oynayabilirsiniz isterseniz. Var oranı da 1.44 ile 1.75 arasında değiştiğini görüyoruz. Dördüncü oranımıza geçelim. Ev sahibimiz 2.75, beraberlik 3.50, deplasmanda 2.20 olduğunda 5 tane maç çıkıyor karşımıza. 5'i de kg var bitmiş gördüğünüz gibi. Var oranı ortalama 1.50 civarında diyebiliriz. Ki %80'de 2.5 üst bitiyor zaten. Devam edelim. Ev sahibi 2.90, beraberlik 3.10, deplasman 2.37 olduğunda yine 5 tane maç çıkıyor. 5'i de kg var bitmiş. Gördüğünüz üzere ortalama 1.90 orana da sahip olduğunu görüyoruz. Bir diğer oranımıza geçelim. Ev sahibi 3.25, beraberlik 3.75, deplasman 2.05 olduğunda karşımıza 5 tane oran çıkıyor. 5 tane maç çıkıyor. 5'i de kg var bitmiş gördüğünüz gibi. Ortalama 1.53, 1.57, 1.50 civarında kg var olduğunu, var oranına sahip olduğunu görüyoruz. Diğer oranımıza geçelim. Ev sahibi 4.50, beraberlik 4, deplasman 1.66 olduğunda yine 5 tane maç açılmış. 5'i de kg var bitmiş. Birbirinin dışındaki skorlarda bir taraf hep 3 tane gol attığını da görüyoruz. Buna göre de değerlendirilebilir ya da ona göre bakabilirsiniz. Ortalama oranı da 1.50 ile 1.75 arasında değiştiğini görüyoruz. Son oranımızı verelim. Ev sahibi 5 oran, Beraberlik 4.33, deplasman 1.57 olduğunda 5 tane oran var. 5 tane maç açılmış. Bu 5 maçın hepsi de kg var bitmiş. Ortalama oranında 1.40 ile 1.80 arasında değiştiğini görüyoruz. Buraya kadar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Varla yokları hepsini 1 Ocak'la işte 17 Aralık arasında kazanmaya devam eden seriler olarak verdim. Yani ortalama birinde 75, birinde de 40 tane vardı. 115, son 115 maçtır açıldığında hepsi var ya da yok biterek yoluna devam etmiş. Buna göre önümüzdeki 10-15 günlük süre içerisinde denk geldiklerinizi değerlendirebilirsiniz diyeyim. Çünkü önümüzdeki seneye dair ona o zaman bakacağız. Yani bu ay bittikten sonra neyin ne olduğuna tekrar bakıp karar vereceğiz. Ben kısa süreli bir şekilde sisteme girip bakıp oradan o verileri alıyorum ve ona göre de yakın zamanda kovalayalım diye bakıyorum. Çünkü yarın öbür gün bir şeyler değişebilir. Çok uzun vadede bu oranlar üzerinden gitmek sağlıklı mıdır değil midir? Bunu bize zaman gösterecek ama ben kısa bir sürede yaptığımızda ilk gelen 1-2 tane maçta bunun kovalamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki videolara tekrar yeni oranları sizlere vererek devam etmeyi düşünüyorum. Aklınıza takılan bir şeyler olursa sorabilirsiniz ama mantıklı olsun. WhatsApp'tan yazmayın. Instagram üzerinden oranlarla ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazın. Oradaki arkadaşlar bana iletir. Ha, sitede üyeliği olan arkadaşlar WhatsApp'tan yazsınlar. Onlar da iletebilir ama sitede üyeliği olmayan arkadaşlar WhatsApp'tan yazıp da iletmesinler. Diyeyim. Başka da diyecek bir şey yok yani buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları. Bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.